Evet, ilk etap için burası oldukça yeterli arkadaşlar. Şöyle bakınca kıyı şeridinde çocuklarımız için parkımız var. Arka tarafa doğru işte kaykay alanımız var. Hatta bir tanesi işiyor şu anda. Hemen ayıp olur diye kaçıyoruz <laughs> oradan. Burası yolcu limanımız. Dışarıdan gelen insanlar bu limana geliyorlar. Buradan şehre dağılıyorlar. Hemen önünden arkasından tramvay geçiyor. Acayip yolcu geldi az önce tramvaya. Bir, bir gördüm, bak şuraya bakar mısınız? Şunlar hep tramvayı bekleyenler. Bak durak var burada. Tramvay geliyor. Bak şimdi gelene, inene binene bak bir. Abi tramvay değil, resmen böyle bir Çin işkencesi yani. Şuna bakar mısınız? İçi dolu. Muhtemelen ayakta gidiyorlar bir kısmı, hatta çoğunluğu. Buralar parklarımız, bahçelerimiz. İçinde plazalar var. Hatta bazıları sucuk bile satıyor. Bak sucuk ekmek getirmiş, bir şeyler getirmiş. Böyle değişik değişik şeyler satıyor. Ondan sonra şurada bir basketbol parkımız var. Hemen arkasına böyle kusmalı, garanti kusmalı çocuk parkı var. Tamam mı? O dönen şeyler var ya, onlardan var. Tabii ki kamelyalar bilmem neler var. Cartlar curtlar var. Üst geçidimiz burası. Hatta böyle tek tük kullananlar bile olmuş. Sağa sola gidiyorlar. Buradan böyle aşağı doğru iniyorlar. Apartmanlarımız, arada iki tane ekstra otoparkımız var.